Gel.
Ayşem, benim güzel kardeşim.
Ne oldu? Hayırdır? Bir sıkıntı mı var?
Şu yeni gelen cariye. Haremde görüp beğenmiştin yani. Neydi ismi?
Melek Sima. Ne olmuş ki?
Az evvel Osman abinin dairesinden çıkarken gördüm onu. Halvet varmış bu gece. Kız onun haremi artık. Senin olması imkansız. Mehmet, dur gitme. Nereye gidiyorsun? Eyvahlar olsun.
Gel.
Validem yetişin. Osman'la Mehmet kavga edecek.
Neden? Ne oldu?
Şu yeni gelen cariye Melek Sima yüzünden.
Ne oluyor Mehmet?
Gece koynunda kim vardı Osman? Ha? Dur ben tahmin edeyim. Ha? Melek Sima.
Sandığın gibi değil kardeşim.
Sana içimi döktüm ben. Sana hislerimi anlattım. Ama belli ki hata etmişim.
Validem yollamış. Haberim yoktu inan. Geldiği gibi de odasına yolladım. Dokunmadım dahi halvet olmadı.
Yalan söyleme bana. Sırf ilk ben gördüm ben sevdim diye istedin onu değil mi? Ha? Senin abiliğin bu kadar işte. Çocukluğumuzdan beri bana ait olan her şeye göz diktin sen. Evvela annemi aldın. Şimdi Melek Sima'yı. Başka anadan olmanın acısını böyle çıkarıyorsun değil mi?
Laflarına dikkat et Mehmet.
Yalan mı? Gerçeklerle yüzleş kardeşim. Sen başka anadan olmanın acısını böyle çıkarıyorsun. Sen bizim kardeşimiz değilsin.
Sus.
Validem acıyor sana.
Bırak! Ayrılın! Ayrılın! Ne yapıyorsunuz? Geç şöyle! Dur, neyin öfkesi bu?
Kıymet donunuza sorun validem. İlk o vurdu bana.
Hakaret etti validem. Neler dedi bir duysanız.
Tamam, susun ikiniz de.
Melek Sima'yı ben gönderdim halvete. Vakti gelince senin de haremin olacak. Osman'ın suçu yok.
Ne vakit suçu oldu ki zaten.
Mehmet, dur. Sana ne demeli Osman? Nasıl vurursun kardeşine?
Üzerime geldi validem. Tutamadım kendimi.
Bir daha böyle bir şey zinhar olmayacak. Duyuyor musun beni? Kardeşlerine el kaldırmayacaksın. Mehmet'im niye böyle yapıyorsun? Niye üzüyorsun beni?
Benim için niye üzülüyorsunuz ki validem? Benim sizin gözünüze zerre kadar kıymetim yok. Hele Osman'ın yanında hiç.
O nasıl söz öyle aslanım? Benim için bütün evlatlarım bir. Hepinizi çok seviyorum.
Sevmiyorsunuz beni validem. Kabul edin. Varsa yoksa Osman. Gözünüz hep onu arıyor. Size göre hep o üstün. Derslerde en başarılı o. En iyi ok atan o. En iyi kılıç kullanan o. Hatta sizi bile benden çok seviyor, öyle değil mi? Sanki farklı anadan olan o değil de benmişim gibi.
Mehmet'im ben seni nasıl sevmem? Sen benim ilk göz ağrımsın. Ben anneliği seninle tattım. İlk sen güldürdün yüzümü. İlk senin için ağladım. Oğlum.
Kösemi yalnız bırakmamız şart. Kim ki ona biat ediyorsa yüz çevirecek. Çevirmeyen olursa bedelini ödeyecek.
Kendi korkularına kurban etti Mustafa'yı. Yaptıklarının hesabını misliyle ödeyecek.
İskender'i tahta çıkarmak gibi boş hayallere kapılmayın. Aksi halde oğlunuz İskender'i tekrar kaybedersiniz.